Selamünaleyküm dostlar, Özgür.com YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizden gelenler Max'in serisi Vol 2 ile karşınızdayız canlar. Bakalım kardeşimiz nasıl güzel bir kazanç elde etmiş, bunu izleyeceğiz. Sizlerin bana daha öncesinde göndermiş olduğu Maxwin serilerinden şöyle bir nasıl para kazandığınıza bakacağız. Hangi oyunlarda nasıl paralar kazandığınızı göreceğiz. Ve bunlara yorumlarımızı yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önceliğinde şundan bahsetmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki kanalımız yeni kanalımız, ilk kanalımız arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir kanala abone olup videoya bir like atmanızı rica edeceğim. Videonun en başından itibaren sizden tek isteğim kanala abone olup videoya bir adet like atıp yorum yapmış olmanız canlar. Şöyle desteklerinizle beraber güzel şeylere adım atacağımızı düşünüyorum. Bu kanalımızda şöyle göklere çıkartalım diyorum. Göklerde kartal gibiydik arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle zaten Şahin, Kartal, Martal her şey oluruz arkadaşlar diyorum. Ve videomuza geçiyoruz. Şagıraş 1000'den 10 TL BT kardeşimiz nasıl bir kazanç elde etmiş? Oy, buna bakacağız. İlk uzatmasını almış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bakalım kardeşimizi nasıl bir gün bekliyor. Bugün mesela Şagıraş kardeşimizin hayatını da değiştirebilir yani. O gün yaşayacağı şeyleri değiştirebilir. Bu oyun böyle şerefsizce bir oyun ama güzeldi. Seviyorum yani. Ama ödemeyince de ödemiyor kardeşim ya. Yani şimdi hani bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum ama yani yapmayınca da yapmayabiliyor. Güzel ödemeye başlamış. Şu kırmızıları da bağlasan daha tatlı olurdu sanki ama olsun adam olsun ya, patır kütür. Şapşal çocuk. Bu arada bu videomuzu izleyen herkese sesleniyorum canlar. Biliyorsunuz ki artık canlı yayınlarımız başladı. Yayınlarımıza artık devam ediyoruz. Bu kanalımızda yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Sizlerle beraber güzel canlı yayınlar yapmak istiyorum tabii ki. Herkesi de akşamına canlı yayınlara bekliyorum kardeşim. Evet, kırmızılar mı? Yok. Yani şu an daha bir şey ödemedi kanka aslında ama daha iyi, göreceğiz. Tamam aşko. Bir kere daha uzatması lazım ya. Ya da şöyle tek bir ekrana yaparsa daha tatlı olur. Hem bizi de yormamış olur hem kardeşimizi de yormamış olur. 128 çarpanı açtı. 2 tane 64'ü var kardeşimin. Demizinden. Tamam. Buna da okey. 800 TL Sensational diyen Allahsız bir oyundan bahsediyoruz. Evet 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 evet. Geliyor mu? Bir kere daha uzatma. İndi. İndi mi? İnsin mi? Baba hadi. Şu adamı üzme amanım. Ve güzel. Şimdi işte işin rengi sıfatı değişti kardeşim. Şimdi işin rengi ve sıfatı değişti. Şu videomuz bu Maxim'den sonra bence değişecektir diye düşünüyorum. Abi 250 bin. Oha oha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ay be. Vay be. Bir tane daha he.
Patlar şişe şişe Bontega Arabik haş haş hokka hokka duman vokka. O daha 19 spini var kardeşimiz şu anda diyor ki aha diyor ya tamam bu kadar. Bugünden sonra diyor ilah da benim silah da diyor. Çat çat çat. Kardeşim iyi para kazanmış ama. Helal olsun. Bir kere daha uzatırsan yani ebesinin nikahı diyecekti bana yani. Kardeşim bize böyle şeyler yapmıyor. Oyun şu anda tam tamına 1000x ödedi. Kaldı geriye 24.000x. Hani 24.000x'i şu orta ekranlara verirse mesela. Bir an bekledim biliyor musunuz? Vallahi diyorum bak bir an bir tane daha uzatma yapacak diye çok bekledim. Hadi lan. Çak kalın 250 milyar da şu adamın da gitsin lan. Ben hiç bu oyunun max'ını göremedim arkadaşlar. Diğer Şagıraş'ta 9 adet max'inin var ama oy yeşilleri de güzel bağladı. Yeşilleri de mükemmel bir şekilde bağladı ama biz niye göremiyoruz kardeşim ya? Biz niye göremiyoruz şu oyunda? Neden yani? Tamam. Duman hokka. Çat çat bokka. Duman hokka. Hadi bakalım. Olacak ya olacak. Mecbur olacak. Patır kütür ya. Şşş. Şapşal çocuk. Oy binin oraya geldi. Güzel. 5K buradan. 6K temizinden. Kardeşe. 2K da buradan. Temiz o da olur. 40 bin lira da olur. 10 spini var. Abi oyun harbiden demiş ki yapacağımı yapıyorum demiş. Bu arada arkadaşlar herkese, videoyu izleyen herkese söylüyorum. YouTube profilimizde Telegram adresimiz var ve Telegram adresimizde de oynamış olduğumuz güvenilir sitelerin giriş adresleri mevcut arkadaşlar. Oradan oynamış olduğumuz güvenilir sitelere giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle şu ara Bankobet, Betevin, Starsbet ve arkadaşlar tabii ki de Z-Bahis'te şansınızı değerlendirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Söylemedi demeyin. Özgür bizim haberimiz yoktu kardeş gibisinden yorumlar duymak istemiyorum. 6 spin var. Bir sürü 1000x var. Oy şuraya gibi mesela. Şuraya gibi mesela. Oha oha. 3 liraya 3000x. 10K'da buraya. Hayırlı işler. 98.000 lira. Güzel. Güzel oldu, güzel oldu. Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle harca, güle güle kullan. 10K'da buraya ödedi. 109.000 lira. Hayırlısıyla be güzelim. Biz bu sehimde ayaklara gidelim be. Tamam. Aşkım. Yaparsın diye düşünüyorum derken oha ebesinin bana koyayım yani. Bir kere daha uzatmayla nereye kadar kardeşim ya. Bak hele ya. 6 dakikadır şu videoyu izliyoruz bak. 6 dakikadır bu videoyu izliyoruz. Saçma değil mi sizce de? Ama kardeşimize ödemiş yani. Ne yapayım baba? Hani adama ödemiş.
Tekte kazanmış yani. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Güle güle harcasın. İnşallah daha iyi kazançlar elde eder. Yani şu oyun maksimum vermeyecekse baba hangi oyun maksimum verecek diye ben oturur düşünürüm bir tane. Yani artık 11 spin var. Kaç defa uzattı? 3-4 defa uzatma yaşadı. Yani yorum yapamıyorum artık. Şuna baksana ödemelerin büyüdüğüne. 10 spin var. Ekran full artı full 1000x. Hani böyle bir şey yok yani. Hani şu an ödeyecek 44 bin lira gibi bir para daha yani. 44 bin lira daha ödeyecek bu oyunun maksini. 9 spinde yani 40k ödeyemeyecekse şu oyun lanet olsun yani. Şu oyun maxini görmeyecekse bu kardeşimiz daha da bir şey demiyorum. Yani yorum yapamıyorum yani daha da. Hadi. Aha da gördü. Gördü mü? Yok, daha görmedi. Lan oğlum çok bir şey değil lan. 13 bin lira daha ödeyeceksin amına koyayım. 13 bin lira daha sonra max win. Aynı kartlardan bir tane daha yapacaksın. Bitti. Bu kadar. Bak Maxim baba bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bu kardeşimiz güzel bir kazanç elde etmiş. Bunu izledik. Dediğim gibi kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. 47 spinde 250 bin TL'ye. Güzel para. Kardeşim harbiden cidden güzel temiz bir para vurmuş. Bir tane daha Maxim izleyelim abi. Yani videomuz artık uzun uzun uzadıya gidiyor yani. Şu an şunu izleyeceğim. 45 TL evet Sweet Bonanza'dan nasıl bir para kazanmış onu izleyeceğiz. Ardından belki bir tane daha video izleriz. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmuyorsunuz. Dediğim gibi her gün canlı yayın yapacağız bu kanalda. Sizlerle, takipçilerimizle beraber güzel etkinliklerimiz tabii ki olacak. Çekilişlerimiz olacak. Hani desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim dostlar diyorum ve 1000x'i çat diye koyuyor kardeşim. 200 TL'ye çat çat çat. 218.000 TL'ye lan oğlum lan nasıl para kazanıyorsunuz? Manyak mısınız oğlum siz? Sonra diyorlar ki arkadaşlar biz para kazanamıyoruz. Ne koyayım şunları kazanıyoruz sonra gidiyoruz kazanamadık diyoruz. Patlar şişe şişe Bottega Arabik haş haş hokka mokka duman hokka. Uzattı bile lan utanmadan. Bu videodan sonra videomuzu sonlandıralım. Bence bir tane daha izlemeye gerek yok. Yani yarın da var. Yarınki videolarımızda da güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Canlar tekrardan kanala abone olup videoya bir like atmayı, yorumlara bir sürü bir şey yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Canlar sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Ramazan ayında umarım güzel şeyler yaşayacağız arkadaşlar. Bakacağız.
Dın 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 kalp tek. Güzel. Bir 1000x de şuraya at da mevzu kapansın anasını satayım. 244 bin lira para kazanmış adam ya. İnanamıyorum be. 244 bin TL nedir ya? Patlar şişe şişe Bonteka Arabik haş haş hokka. Kardeşimizi tebrik ediyorum. Burada 250 bin lira para kazanmış. Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir kardeşim? Bizim başımıza gelen nedir ya? Güle güle harca kardeşim. Ben sevindim yani sizin adınıza. Dediğim gibi son videomuzdu. Son saniyelerine geliyoruz. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum canlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum dostlar.